<laughs>
Görüyor musun bak?
Bir dakika, gece görüşünü kapatayım. Of. Hadi girek eve, lanet olsun adam.
Aynen.
Ne yoruldu oğlum bu karakter, eve nasıl gireceğiz?
Discord'dan mı konuşacağız?
Aha açtık.
Kitli oğlum. Ha.
Açtım açtım, bende anahtar vardı. Ben feneri kapatıyorum, senin fenerle ilerleyeceğiz.
Ha. Tamam.
Hadi önden git. Lanet olsun adam.
Bu oyundan mı konuşacağız buradan mı?
Kapatıyorum Discord'u.
Tamam.
Dur seni fotoğrafa çek. Lan dört tane fotoğraf hakkımız kaldı. Boşa fotoğraf harcı hakkı harcadım ya.
Kapılar niye açılmıyor? Bu ses ne? Bir dakika, bende E M F cihazı var.
Ben... Aga bende Spirit Box var, ne işe yarıyor ki ya?
Şu an hiçbir şey yok mu?
Oğlum önümü görmüyorum la.
Kameraya baksana, yere attım bak. Görebiliyorsun her şeyi.
Ne, nerede kamera?
Bak burada.
Ben de Spirit Box'u yere attım. Lan! Kaç kaç kaç. <laughs>
<laughs> Aldın mı Ege?
Canavar geğirdi amına koyayım. Gel gel geri gidelim.
Oğlum aldın mı kamerayı?
Alamadım.
Oğlum. Dur, E M F cihazını açtım dur.
<laughs> Aha gece görüşü Outlast.
E- Evet evet, onunla kameraya çekmen lazım. Aa! Dur dur dur. beş veriyor, beş veriyor E M F.
Ne oldu ne oldu?
E M F beş veriyor burada.
beş verince ne oluyor?
Hayat burada bir yerde.
Tamam çıksın karşımıza kardeş. Dışarıda mı lan yoksa?
Kamerayı alman lazım, kamerayı al.
Ba alıyorum zaten. Seni çekiyorum ben.
Bak tam burada bir yerde. Ama gitti.
Gel gel dışarı dışarı koş. Sen götür bizi M F beşe.
Bizim yatak odası neredeydi hani geçen? Ha, burası değil mi?
Aa! Nasıl yere koyacağım bunu? Lan öldün mü? Lan ölüyorsun. <laughs> Kardeşim. Oğlum senin intikamını alacağım lan. Gel lan buraya amına kodumun canavarı.
Çıkış nerede lan? Sikerim intikamını, ben gidiyorum ya. Kapı kilitli. Lan alo.
Sen beni duyuyor musun?
Yeni duymaya başladım. Kapı kilitli amına koyayım.
Abi öldüm. Nasıl kilitli oğlum, açık bildiğin.
Hayır, gel bak ekranımı izle. Ah!
Ne?
Arkamda. Nerede?
Geliyor, sana geliyor.
Nerede? <laughs>
<laughs> Kapı kapandı. Kaç kapıyı kaç, kapıyı kaç.
Açılmıyor oğlum bak.
Aç kaç kaç.
Oğlum açılmıyor. Sen ekranımı izlemiyor musun?